Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Bugün Ramazan Bayramı, günlerden Cuma. Cuma gününüz hayırlı uğurlu olsun, bayramınız kutlu olsun. Dünyanın her yerine beni izleyen arkadaşlarıma, dostlarıma, abonelerime, küçüklerime, büyüklerime candan hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı günleriniz olsun, çalışanlara hayırlı işler olsun, bol kazançlar olsun. İnşallah hepinizin sıhhati yerindedir. Biliyorsunuz sıhhat en mühimi. Arkadaşlar bana bayram yok. Yani şöyle yok tabii ki bayram, bayram, bayram da yalnız ben işteyim, çalışıyorum. Bugün yine yoğun işim var. Belki dersiniz tabii ki izin alabilirdin, bayram yapabilirdin. Arkadaşlar geçen videomda da söyledim. Burada bayramın tadı aynı değil. Yani tabii ki ben şimdi izin alabilirdim, evde oturabilirdim. Ama beni tanıyanlar biliyor, benim eşim İsviçreli. Etrafımda az Türk kaldı, böyle bayramda birbirimize gidebileceğiz. Hepsi iş peşinde, hepsi çalışıyor. Bazıları Türkiye'ye gitti. Tabii Türkiye'de bayram kutlamak için, bizim için en iyisi gurbette yaşayanlar bayramı dört dörtlük kutlamak istiyorsan Türkiye'ye gideceksin. Geldiğin yere gideceksin, köyüne gideceksin, annenin babanın yanına gideceksin. Tabii yaşıyorlarsa tanıdıklarına, akrabalarına gideceksin. O işte bayram. Birbirinden bayramlaşacaksın, birbirinden oturup güleceksin, şakalaşacaksın, yemeğini yiyeceksin, bayramı kutlayacaksın. Büyüklerin ellerini öpeceksin, küçüklerin gözlerini öpeceksin. Arkadaşlar ben işteyim, kamerayı öne çevireyim. Sankt Margaret'ine gidiyorum. Bakın burada aceleden şöyle bir durdum, bir çekim yapayım dedim size. Ve bugün de bayağı yoğun işim var. Alp Dağları'na doğru gideceğim. Tam Alp Dağları'na gitmesem de Alp Dağları'na doğru gideceğim. Bu sabah haberlerden baktım, bayağı kar yağmış. San Bernardino tünelinden İtalya'ya giden yol. Arkadaşlar yarım metre mi bir metre mi ne bir kar yağmış. Arabalar yollarda kalmış. Yol temizleyici araçlar yetiştirememiş. Yani aniden bir kar bastırmış. Nisan'ın sonuna geldik. Şimdiye kadar doğru dürüst kar yağmadı. Şimdi kar yağmaya başladı. İleride görüyorsunuz güneş yavaş yavaş doğuyor. Türkiye'de şimdi şu anda saat 8, burada 7.
Ben Mayıs'ın 6'sında Cumartesi günü Allah nasip kısmet ederse tekrar söylüyorum. Buradan yola çıkacağım. Sıla yoluna, Türkiye'ye gideceğim, köye gideceğim. Sevdiklerime gideceğim, akrabalarımı göreceğim, arkadaşlarımı göreceğim. Biraz kısa olacak ama sağlık olsun. Canlı yayın yapa yapa gideceğiz arkadaşlar. Takipte bulunun, abone olun, zili tıklayın. Tabii ki gitmeden evvel hazırlıklar yapacağım. Bu hazırlıkların videosunu çekeceğim. Sıla yoluna gidecek arkadaşlara tekrardan sesleniyorum. Nisan ayındayız. Şimdiden evraklarınızı kontrol edin. Pasaportunuzu, ehliyetinizi, arabanın ruhsatı, sigortası, çocukların pasaportları, kimlikleri, artık neler ihtiyacınız varsa lütfen hepsinin tarihlerini kontrol edin. Son günde bakmayın, mağdur kalırsınız, gidemezsiniz, zorluk çıkar. Konsoloslar size termin veremez yeni bir pasaport çıkarmak için, kimlik çıkarmak için. Onun için bunları şimdiden kontrol edin arkadaşlar. Siz hazırlığınızı yapın, gerisi mühim değil. Arabanın hazırlıklarını yapın. Servisi varsa servisini yaptırın. Frenlerini, tekerleklerini, bunları kontrol ettirin ve sıkıntısız yola çıkın, sağ salim gidin ve gelin arkadaşlar. Onu şimdiden size söyleyeyim. Bakın Audi nasıl bastırıyor. Audi yapıştırdı. Evet arkadaşlar, Alp Dağları ileride gözüküyor. Benim burada ilk önce şimdi Sankt Margaret'inde bir işim var. Ondan sonra o tarafa doğru yol alacağım. Vakit bulursam, havada müsaade ederse, yağmazsa, kapatmazsa tabii ki oralardan da çekim yaparım. Şöyle size Alp Dağları'nı göstermek istiyorum. Bakın. Bir türlü ayarlayamadı. Aa, yapma be iPhone. Yapma be. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. İleride Alp Dağları var. Kusura bakmayın. Telefonu ayarlayamadım bir anda.
Bugün biraz iş karıştı arkadaşlar. <laughs> Yola bakarken, navigasyona bakarken kamerada yapacağını yaptı yani. Hadi bakalım bayram şakası olsun. Yapılacak bir şey yok. <laughs> Sabah stresi. İnşallah kırılmamışsınızdır, bu hata oldu. <laughs> Kamera da tam zoom yapmış. Nasıl oldu bu ya? Ben bunu nasıl başardım? İstesem yani başaramam böyle şeyi. Evet, benzin fiyatları 1.88, süper benzin 1.99, mazot 2 frank oldu. Fiyatlar biraz düştü bu konuda. Şükür. Bazı ürünler pahalılaştı. Tabii ki dünyanın her yerinde pahalılaştığı gibi. Ortalama diyorlar %7 ile %9 arası. %9'a inanıyorum. Neden %9'a inanıyorum? Çünkü mazot diyorum, gaz ile elektriğe %40 zam geldi. İsviçre'nin aynı her yerinde aynı değil. Bazı yerde %50 zam geldi, bazı yerde %15 geldi. Yani her yerde aynı yüksekte zam gelmedi. Bunu da anlayan artık anlasın. Benim aklım ermiyor. Neden bir yerde %15, bir yerde %50, bir yerde 140? Herhalde politika. Ben de politikadan pek anlamadığım için. Bugün hava güzel olacak diyorlar ama inanayım mı bilmiyorum. Bu sabah kalktım dışarı baktım, şıngır şıngır yağmur yağıyordu. Şimdi tamam biraz açtı ama arkadaşlar İsviçre'nin havası İngiltere havası gibi. Yani 5 dakikada değişebilir. Ya ben erken mi çıktım otobandan ama navigasyon buradan gösterdi. O Z4 bunun aynısı bende de vardı gençliğimde. İki kişilik çok alçaktı. Arkadaşlar arabaya inip arabadan çıkmak zorlaştık. Zor oluyordu. Çok alçaktı gerçekten. Ferrari gibi. Arabayı sattık gitti. Şimdi yüksek araba aldık. Sonra M4 aldım. Ondan sonra X5 aldım. Ama gelecek arabam, şimdi büyük konuşmayayım ama artık herhalde BMW olmayacak. Bakın şimdi bir Kia geçti. Onlar çok hoşuma gidiyor. Gidiyor ve fiyatları da Normal yani. Şimdi Alman arabasından karşılaştırırsak ben Kia'yı 50 bin frank verdim mi içinde BMW'nin içinde ne varsa Kia'nın içinde de var ve kaliteleri eski arabalarına nazaran Kia'nın, Hyundai olsun baya baya iyi. Buradaki mekanik, araba mekanik ustalarından konuştum. Baya baya da bana methettiler. Şimdi biraz reklam gibi oldu ama bunlar gerçekler arkadaşlar. Eskiden Kia, Hyundai kalitesi pek iyi değildi. Ama kaliteleri baya baya düzeltmişler. Memnunlar. İsviçre'de çalışan bir mekanik İsviçreli bunu söylüyorsa buna inanın yani. Herhalde o geçen Kia, isterseniz geri sarın bir daha bakın. Onlar benim bayağı hoşuma gidiyor. Hibrit olabilir. Öyle bir araba olabilir. İleride tabii şimdi bir X5'i kullanalım. Biraz onun tadını çıkaralım. Efendime söyleyeyim, ondan sonra ileride değiştirirsek bakacağız. Nasip kısmet. Evet arkadaşlar, burada videoyu ben şurada sahaya çekeyim. Kapatayım, fazla uzun olmasın. Bu bayram videosu olsun diye açtım. Hepinize tekrardan hayırlı bayramlar. Hepinize kucak dolusu selamlar. En sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühimi. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.